Merhaba değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye tarifi paylaşıyorum. Çok lezzetli bir kurabiyedir. Yıllardır modası geçmeyen bir kurabiyedir. Yalnızca hamurunun güzel olması gerekiyor, çatlamaması gerekiyor. Kıyır kıyır olması gerekiyor. Videomda tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Uzun süredir yaptığım bir tariftir. Güvenerek deneyebilirsiniz. Nasıl yaptım hemen anlatıyorum. Kurabiyemizin iç harcında üç tane elma kullanıyoruz. İstediğimiz miktarda ceviz, ceviz olmasa da olur. Bir çay bardağından bir parmak eksik şeker, toz şeker. Bir çay kaşığı toz tarçın kullanıyorum. Miktarlar eksiltilip azaltılabilir. Kabuklarını soyduğum üç elmayı rendenin büyük gözünde rendeliyorum. Elma rendesini tavaya alıp üzerine şekerini ekleyip ocakta suyunu salıp çekinceye kadar pişirmeye götürüyoruz. Hafif karamelize olup suyunu çeken elma rendesinin üzerine tarçın ve cevizini ekliyoruz. Bir kenarda soğumaya bırakıyoruz. Kurabiyemizde kullanacağımız malzemeler yüz yirmi beş gram tereyağı, bir paketin yarısını kullandım. iki yüz elli milimlik paketin yarısı yüz yirmi beş milim oluyor. Bir tane yumurta, tam yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt. Yoğurt kurabiyemizin daha kıyır kıyır olmasını sağlayacak. Bir çay bardağı nişasta, buğday nişastası veya mısır nişastası olabilir, fark etmez. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ.
Yarım çay bardağı pudra şekeri. Şeker miktarını artırabilirsiniz. Ben elmasında da iç malzemesinde de şeker olduğu için az kullandım. Bu arada tereyağı yumuşatılmış, oda ısısında bekletilmiş tereyağı, onu söylemeyi unuttum. Bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya. Toplamda iki su bardağı un kullandım. iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüyle. Önce bir bardağını yavaş yavaş ekleyeceğim. Daha sonra ikinci bardağı ekliyorum. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Yoğurduktan sonra da buzdolabında bir on on beş dakika bekleteceğiz. Yoksa yağ eriyor. Toparlamakta zorlanıyoruz e, hazırlarken kurabiyemizi. Çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Bir su bardağı daha un kullanmaya başladım. Azar azar ekleyeceğim. Hamurumuzun sert olmaması gerekiyor. Kolay toparlayabilmemiz için ve çatlamalar olmaması için. Azar azar ekliyorum. Kıvam bu şekilde. Oldukça yumuşak, esnek bir hamur oldu. Buzdolabına kaldıracağız. on on beş dakika. on beş dakika buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum. Buzdolabında dinlenmiş olan hamurumu kurabiye şeklini vermeye başlıyorum.
Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp önce elimle yuvarlıyorum. Böyle bir aparattan yardım aldım. Üzeri şekilli olması için. E, ama yoksa düz olarak da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. İç harcımdan bir miktar ekliyorum. Ve iki kenarından birleştiriyorum. Ters çevirerek alıyorum. Bir kere daha gösterdim. Fırınımız bu arada ısınması gerekiyor. Mutlaka sıcak fırına götürmemiz gerekiyor. yüz doksan derecede altı üstü çok az pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Dediğim gibi fırınımızın kesinlikle ısınmış olması gerekiyor. Tekrar söylüyorum.
How you like that? Do you go like that? Da, da, da.
Fırında altı üstü çok az pembeleşinceye kadar pişti kurabiyelerim. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İç dokusunu da gösterip videomu tamamlıyorum. Öncesinde üzerine pudra şekeri serpiyorum. Umarım bu harika kurabiyeyi sizler de dener ve beğenirsiniz. Özellikle çocukların beslenme çantasına çocukların çok seveceği bir lezzet olacak. Çay saatlerinizde atıştırmalık olarak çok lezzetli oluyor. Kesinlikle öneriyorum. Denerseniz bana yorumlardan olumlu olumsuz görüşlerinizi yazabilirsiniz. Tarifle ilgili farklı bilgileriniz varsa paylaşabilirsiniz.
Yeni tariflerimde ve diğer tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.